Selamünaleyküm seyircilerim. Bugün biz Rukiye'min mantısını keseceğiz, eriştesini. Makinede yoğurduk.
<laughs>
Havamını aldık geldik. Bez alıyor.
Şimdi de bezimizi alıyor.
Evet, doldurduk bak gösterleri şurayı yanına. Evet.
Efe de baş gelemiyor bu arada. Hamur hastası. <laughs> Bir video çekelim dedik. Herkes annesiyle kus numara yapıyor diye laf yapıyorlar daha bazıları.
Yapsınlar canım.
Valla kus değildik. Biraz rahatsızdık.
Küserek hem barışırız.
Korona olduk.
Hem küserek hem barışırız. Her şey olur anayla kızın arasında.
Ananın arasında kızın arasında hiç kimse giremez.
He.
Bıçağı ver bari. Bıçakları kesiyor.
Kesik büyük bıçağıymış.
Susamış bir şey.
Güneş yapma.
15 kilo hamur yaptı annem.
Üç şey yaptık, biri kaldı işte. Onu da içine edecek şimdi.
15 işte. Şunun hepsini yiyor Leyla.
He, 15 mi?
He, onlar torbaları 5'er kilo.
Elimde şey var ya, o yüzden örtemedim.
Rukiyelerden kaçıyordum hasta diye ben de hastalanacağım. Her basıyor. Vallahi gözlerini öpüyorum bir şekil.
Aa, vallahi biz kurtulduk. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun.
Hey, Allah'ım herkesi kurtarsın kurban olduğum Allah'ım.
Valla bazıları inanmamış ama olsun.
Ana.
Numara yapıyor diye.
Numara yapılır ya işte.
Herkes hastalığa numara yapmaz.
Vallahi hastayım diyor. Niye saklayayım?
Baba var vallahi ben Efe'den korktum. Efe iyice elimden çıkmadı.
Şundan keseyim.
Ne olsun.
Ondan kolay oluyor.
Yine kolay olur bak. Şöyle avucunu doldurdum tamam.
Annem kuvvetli anne senin gibi mi?
He, annem kuvvetli. Anneannem yaşlı anne.
Annen kuvakladı. Annen nerelere sürmedi de anneannen.
Her yere sürdüm esra.
Taşların altı mı kalmadı, kayaların altı mı?
Bitti ama.
Neyse.
Allah.
Olsun bari, çok şükür.
Kuvvet kalmıyor da şükürler olsun Allah'ıma iyi ki de.
Çoluğumuzu çocuğumuzu başında sağlam duralım da kuvvete bakma.
He. He.
Efe ne istiyor? Yeter gayrı. Biraz da yemek ye.
Beziyi bitirelim. Haydi şeyde görüşürük.
Kesim aşamasında görüşürüz inşallah.
Kesimde görüşürük inşallah. Hey, onları atım halleylişim şey etsin. Ben şeyi de biliyor musun hava?
He, maşallah.
Sıktırmayı. Ha, ha.
<laughs>
Ben hiç görmediydim bunu.
Gördün de yapmadıydın.
Bilmediğin iş mi var anam senin?
Yok gördüm canım da yapmadıydım. He. Hepsinde görürdüm böyle şey yani. Annem neyimi rahmetlik böyle şeyi Münise bacıyı çığırırdı. Üç destini hem keserlerdi böyle.
Bir de şey çağırdınız anne, Zülfikar'ı.
Silgi karıyı he, onları. Böyle de hamur leğenleriyle çiğ derdik, keserdik. Ama bunun çorbası tabii bir iş kırılmaz. Allah'a bak hele.
Bize çorba lazım ya.
He.
Mantı?
Mantı da yapacak da mantı çok değil.
Mantı.
Öyle 15-20 olsaydı.
Hı.
Bak. Eskilerden kalma nasıl belli.
Anneannem. Onlar da göre göre bilmişsin yani. Hiç uçları serçi oluyor kalın. O da aramaz.
O kadar dolacak üzümü de çöp olur.
He. Onunkini sevmedim ya. Kırılıyor ha. Ha. Ya anneannem
<laughs> Yaptığımızda buraya
Var mı
yapmayı da
koyuyor.
içinde?
bildi. Yok şey var var. Dur.
Bayağı sıcak ne bugün yine?
Yine de böyle yilli. İyi.
Esiyor mu?
Güzel soğudu bari.
Rüzgar esiyor. Yine buranın havalarına bakınca, oranınkine bakınca buranınki ne hava?
Bura mı iyi?
Orada insan nefes alamıyor.
Ya.
Tırpadan kesiliyor.
Özlü ne hamurda herhalde.
Özlü. Bir köle yumurta kırdık. Bir de satın alma un ya.
He.
Onda.
Sabahkinde saldı bizi. O da saat 9'da açılıyormuş. Kapıda bekledik.
Aman ha. Ben dün aldınız belli dedim onu.
Serdiklerimiz de orada.
Dün Hamza'nın işi vardı. Gitti gelmedi.
Akşam telefon açtırdım babana çıkmadı. Suya ilke açtırdım. Hep babam bilsin yalan söylüyor.
İlken yattık herhalde ne akşam?
Yok belki 12 miydi neydi yaptınız?
Bir aç da konuşun bir dedim. 12'ye yakın. Onlar gittikten bir açtı yok.
Dünürler vardı işte. Onlar biraz oturdular. Şunu kaldır.
Ne?
Şunu. Onlar gidince de biraz oturduk.
İnsan her şeyi göre göre ne yapmasan bile gördüğün aklında kalıyor.
Gördüğüm duruyor he.
Unutmuyor insan ya.
Yine de beğenmezler belki seyircilerim de ben hiç yapmadım seyircilerim. Büyüyen yapıyorum daha ben.
Seyircilerim.
He. Ben de Cafiye abayla Sican abiye kestireceğim bundan. Yapacağım böyle. Ben bunu bilemem. Ben yine de Lükiyem'e iyi olsun diye yapıyorum.
İter iter. Ellerim severim. Ne var?
He yeter.
Çorbaya ne olur sanki?
He canım çorbamız olur.
O inceyi sevmediydim. İnce pek şey yapış gibi oldu.
He kırılır bir de o. Kırılıyor ha. Bu adam oluyor yeter.
Bu iyi.
He.
İçinde dene dene kalır.
Bütün bütün karı bunu kıran kıran çorbasını hırırt hırırt içersiniz.
Hürüt hürüt.
He. Ha.
Kalk ser gel bakalım sen onu. Bize seni çekelim sererken.
He.
Sıra sağa geldi.
Ama şey.
Burada da hamurlarımız var. Burada da Leyla Sultanımız var.
He ben varım.
Serici de hava.
Ama onu sermeyi sevmedi.
Kaçacak. <laughs>
Kaçacak.
Kaçacağım. Bunu da serin de kaçacağım.
İkiye kalacak. Çok güzel oluyor ha.
Uzun uzun sünüyor.
Allah özlü özlü maşallah. Ha öyle dişiyim ha.
Havanın elinde kaçan yok ya canım maşallah.
Onu çıkma öyle sersen. O kendi dökülür.
Ben iyice şeyi, uçları saltalı oluyor. Orada bilemediğimden bilsem o da güzel olacak. Yine de yapıyor vallahi.
Bu kadarına şükür. Niye?
He.
Bunu yapamayanlar da.
Havam. O yana ittin şu yana iyice şeyi çek. Soframızı. Altından hele yıl vurdum öte yana yere dökülmesin.
Var da parça yaparız seririk oralara.
He.
Ama hemen kurumuş bile anne.
Deme deme tamam.
Değil mi? Kırılır o, dökülür.
He.
Ben şöyle açtım.
Diyeme de dökülmesin. Bu sene pek iyi oldu. Daha patlak da doğru. Bir de kendimize yeterik böyle.
Sen ne zaman keseceksin?
Benimki de belli olmaz. Kışkada keserik.
Bizim son bir haftamız kaldı.
He. Kalan.
Hadi geç bam yerine.
Siz neyim gidince keserik.
Beni kaçıracak al.
He?
Annen kımıldamayayım dedi ya.
Yok canım kımıldarım değil.
He canım ne olur.
Niye kımıldamayayım? Sana nasıl yaparım?
He.
He.
Olacak seni yapar. Bir de ben de
Bunlar da oraya atıyor havam bunlar şu şeyleri.
Tut anne.
Bir de seni mi çeksin çekerken?
Ne bileyim çekirse çeksin.
Unumuzu israf etmeyelim.
Çıkmıyor diyorlar ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Çek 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 korkma.
Altına da öbür elini uzatacağım biliyor musun?
Yok canım dur bakalım.
Ben uzadım.
Yok yok o. Yapar ya.
Şöyle aç. Hı? Tamam.
Bu cabbar yapar. Leyla. Gel sen de bize kameramanlık yap.
Yeter canım. O bir şeyi beklerik onu kesilir. O işini görsün. Orada oralarımızı it kızım hadi.
Biraz sonra yine görüşürüz arkadaşlar.
He.
Şimdilik bize kolay gelsin. Konuşmam seyircilerim.
He seyircilerimiz erişteleri bitirdik. Hinci mantıya geldi. Hava torunum maşallah. Cansum gibi kıyıp kıyıp koyuyor. Benim hünerim yok bak bunun kadar. Bu yapıyor maşallah.
İyice buna tut anne.
Bir şeyi kestik. İkinciye döndü hinci sıramız.
Bitirdik canım az kaldı.
He. Maşallah subhanallah havama.
İşlerimizi de göster.
Anneannesinden şeyi bak eriştelerimizi de göster kızım.
Yanına var da çek istersen.
Görünüyor ya. Görünmüyor mu?
Efe'de vallahi baş gelemedik.
Efe de ille yiyeyim diye çabalıyor hamurları.
No Efe.
Biz her işi görüyor maşallah.
Bitirdik biz.
He, 3 tane çırak oldu mu car oluyor.
15-20 bezimiz ancak kaldı.
He. O da mantığıyla geçecek.
Bitirdik maşallah subhanallah çok güzel oldu. Bir paketçi bu kola yumurta kırdık. Tuzu da karar olduğundan aynı et gibi duruyor maşallah. Bak yani hiç kımıldamıyor hiç.
Güzel oldu. Hiç dokunmadı bile.
Baksana geri çanaklanıyor özlü ya.
Özlemince böyle olur.
Ah, bunu özlüydü canım.
Özlü.
Bezlerken de elimiz çıktı.
Bundan sonra adam diyor ki ekmek gidecek bacım hangi undan alınacak diyor. Ben de vallahi bundan kullanıyor çoktan belli. İyi bu diyor.
Bu özlü olur. Ben de eriştemikini bundan yapıp çöreğimizinkini de evde ondan. On çok.
Değirmenden mi alıyorsunuz annemle?
Değirmenden aldık.
Ezanını
Aziz Allah şefaat ya Resulullah. Sizin eriştem tasası gitti mi beni kişiyi nasıl olsa yapılır.
Senin de adamın çok canım. Maşallah teyzelerin ne hep buradalar.
Adamım çok. Teyzelerin ikisi de burada.
Üçü de burada.
Gelinim var 3.
Üç tane kızım var.
Aman 3 tane ne iki belli o.
Üç.
Kim unuttum ki? Elmas'ım mı?
Elmas. Feyzam.
Ya İlkay unuttum ya da Elmas.
İlk unutulacak İlkay mi?
İki diyeyim ama. Çocuklarımın biri gitti. Hangisini unuttuysam. Annem unuttu değil mi yavrularımı diyorum Allah.
Eskiden dedi ya adını söylemeyince sevmiyor belliyordum dedi.
Ha.
Demek ki.
Değişiymiş ya bu. Kaha gidiyor vallahi.
Bu gözünde böyle açıyor, sündürüyor.
Şöyle şöyle uzun uzun da yapıyor. Çok güzel oluyor.
Hamur alıştığı için zaten kendi gidiyor. Bak.
Ben lükiyem olmadı mı? Şimantım eriştem olmaz bellerdim. Böyle çekerdin ya. Vallahi. Ondan sonra alıştık. Sesi çekmeye de alıştık yani.
İnsan her şeye alışıyor.
Makinenin ayarını bilmeyecek bellerdim. Şey derdim kendime işte. Korkardım. Hamur işi şey ya. Şef ya.
Nasıl görüyor musun? Sinirli şeyimiz var mı?
Yani bizim ora ne yakın. Ana kolumu sürer gibi oluyor.
Ne oldu?
Ay. Niye öyle oluyor ne? Damarı. Kocadıkça kollarımızın damarları sünecek herhalde hala.
Çalış çalış ne olacak?
Gitti. Şuradan bir tamam kırça dursun.
Kırça dursun mu?
He.
He. Boş durmayalım biz de.
Allah. Hem onu yapalım hem onu.
Sen kıyana kadar, ben kıyana kadar sen de şey yapana kadar.
He.
Kırçacağım.
He, kırçana kadar.
Benim zihnim bundaydı işte bu kaldı diye.
Bir de kahvaltılığımızı yapsak anneanne.
Oldu.
Perşembe günü şeyden yapılacak da alacaklar da malzemelerini.
Alın da yapalım. Alın da. He.
Pazar günü işte al.
Pazar günü he. Acı gölde.
Acı göle giderim.
Acı gölden alın he.
İyice acil lazım.
Acır biberden alın çokça az. Kızarık biberden alın.
Kırmızı biber de.
He.
Salçalık biber de.
Salçalı.
He salçalı.
Maraş'ta salçanın kilosu 25 liraymış.
Kilo.
Biberin kilosu.
Olur.
Emmim görsene de sevinecek. O da seviyor ya mantıyı. Geçen sene biz Hatice yengemle yaptık. Şey yapmıyor, pişmiyor iyice lazım. Niye ki acaba? Ondan mı ki anne?
Nasıl?
Çabuk pişmiyor öyle.
Niye ki?
Sert sert.
Ve sert oluyor. Sudan çıkarttım mı sertleşiyor geri nasıl oluyorsa.
Niye ki? Bilmiyorum ya. Sertemiyoruz mantıda. İyi pişecek, kaynayacak iyice.
Yok canım kaynatmıyorum ama.
Şeysi mi çok oldu ki, yumurtası mı çok oldu ki?
Yok canım az mı? Az olunca olmaz mı?
Az olunca olmaz. İyi lazım içinde. Suya geçmiyor işte sudan. İyi.
Belki de şeyden oldu.
He.
Yumurtadan.
Bu arada bana sökedi aklını bugüne.
Soksun bana ne olacak?
Şey yap.
He yani konuş seyircilerine.
Erişteyi bitirdik. Şimdi de çay içmeye geldik, oturduk, temizledik.
Mantıyı da bitirdik, erişteyi de bitirdik.
Erişimizi gördük. Çay da içeceğim, kaçacağım.
Ondan sonra banyoya girecek.
Nükiyelerde. He.
Annem de iyice kirli böyle.
Siyah olduğundan üstüm başım her yerim un oldu.
<laughs>
He, karalı ya.
Os. Su neyi temizlemez.
Sen çektiğinden oldu. <clears throat> Bir de eriştemizi mantımızı çek kızım, öyle götür yanına, öyle var açık.
Eriştelerimiz var.
Öyle var. Yanına çık. Ha? Oradan çek.
Şunlar erişteleri.
Bu adam da biz kessek yeter.
Yeter ama Allah ağızlarına yedirsin.
He. Vallahi yeter.
Yazma dedik ya gayrı buna.
He yani konuş seyircilerine.
Erişteyi bitirdik. Şimdi de çay içmeye geldik, oturduk, temizledik.
Mantıyı da bitirdik, erişteyi de bitirdik.
Erişimizi gördük. Çay da içeceğim, kaçacağım.
Ondan sonra banyoya girecek.
Nükiyelerde. He.
Annem de iyice kirli böyle.
Siyah olduğundan üstüm başım her yerim un oldu.
<laughs>
He, karalı ya.
Os. Su neyi temizlemez.
Sen çektiğinden oldu. <clears throat> Bir de eriştemizi mantımızı çek kızım, öyle götür yanına, öyle var açık.
Eriştelerimiz var.
Öyle var. Yanına çık. Ha? Oradan çek.
Şunlar erişteleri.
Bu adam da biz kessek yeter.
Yeter ama Allah ağızlarına yedirsin.
He.
Ümrendikler.
<laughs> Allah'ın izniyle inşallah nasip kısmet olursa yarın da anneme kesecek burada.
Yarın da bize kesecek seyircilerim. Rukiye'ninkine bakınca ümrendim. Rukiye yarın kesirelim dedi. Beraber kesecek.
Bir de bizim burada sinek minek yok ya. Bir de balkon serinlik.
He. He.
Anneannem şey diyor diye keserken ülkem olmadığında olmaz sanıyordum diyor diye.
Yok yok kalın yapıyor.
<laughs>
Gayrı niye canım Cansız da benim koymaz maşallah.
Yok diyemem belledik. He. Cansı da yapar, elmasını da, derman da yapıyor, hep yapıyorlar.
Makine yapıyor kızım ne vardı yapmaya.
Ben makineyi yapamazdık belledim.
Makinenin ayağını tutturamayacak belli bu.
Makineyi tutturamayacak belledim, o da yapılıyor.
Yok canım ne güzel oldu işte tertemiz.
Yarın Rukiye'yle yapacağını.
He. Yarın Rukiye'yle kesilecek iki bezi diye. He.
Yapar. Allah nasip kısmet ederse her şeyin
He, bu adam da mantı kestik mi yeter.
Kolay oluyor ya.
Şu adam da erişte kestik mi yeter. He.
Bir ara bir yaptıydık hatırlıyorum ben.
Sen iki bez, bir büyük bezlerinin dolusu mantı kes.
Şu onunla. Şu onunla yoğuralım.
Sen üç kes, üç.
Uvadan olsun.
Sen üç kes.
Getirdiğimiz leğen var ya.
He.
O doldu mu yeter.
On dolusu yoğur.
He. O da yeter.
Çok yora. Bu kez ben de yapacağım. Vallahi keserim size.
Mantı mı yapacağım?
Yarıncık da börek.
Hay.
Yarıncık da börek yapalım.
Börekliğimiz var. Böreği onu ben hamur ver yoğurdum. Onu getirip akşam çıkarım.
Sacım ne var?
Akşam çıkarım.
Sac ne aldım ben? Tahtam var, sacım var.
Şey var buzdolabında pindirimiz var. Onu getirelim.
<laughs> Efe kurtlusun ha.
Bugün yapalım yiyelim. Abim biliyorsun direm bana abim. Annen kaç kere börek yaptı da beni zehirledi tuzundan diyor ya.
O yoğrulu var, hazır var. Onu getiririm.
Efe ikinci kolye aldı. Hani ne bak.
He gördüm. Güle güle takılsın.
Vallahi epey baş gelemedik arkadaşlar. Herhalde bir büyük bezi hamur yedi.
He. Esnaf yedi. Bir şeyle olur diye çektik çıkardık kana.
Besler kaldı vallahi. Efe akıllı maşallah. Bize zararı yok çok şükür.
Zararsız.
Efe'nin okulu açılacak.
Kuzum zararsız kuzum.
Yakında okuluna gidecek. O zaman yarın görüşmek üzere tekrar hamurun başında.
Günleriniz olsun seyircilerim. He.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun kuzularım.
Leyla ve Yüksel'in kanalında kalın. Hoşça kalın.
İnşallah.
Efe sen de el salla.
Bay bay yapalım. Hadi birisi.
Efe hadi bir evet.
Hadi. Hadi.
Bay bay.
Efe bay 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 bay. Bay bay.
<laughs>
Babasının kanalına bay bay.
Hadi yap hele Efe. Öpücük at hele bir de.
Yükseller de yoklar şeye gittiler.
Bir de öpücük at hele.
Kulağata düğüne gittiler. Hasanlar Demirciko'ya gittiler.